Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Epeydir ben de video atmıyordum. Bugün dedim ki hem dedim e, sarma içi hazırlayayım, hem de arkadaşlarla biraz sohbet edelim dedim. Bir taraftan da soğan doğruyorum, gözlerim yaşardı. <laughs> Ay çok kötü. Soğan doğrarken sizin de gözleriniz yaşarıyor mu? Yazın yorumlarda, yorumlarda görüşelim. Ay, işte iç hazırlıyorum. İçi biraz fazla yapacağım. Oğlum eğer e, gelebilirse sarma götürecek. Ben konserve sarma hazırlıyorum. Daha önce hiç gördünüz mü, duydunuz mu bilmiyorum ama konserve şişesine yapıyorum. Kapağı açıp direkt yiyorsunuz. Yani hazır sarma. Çok güzel oluyor arkadaşlar. Şimdi içini hazırlayayım da komşuya gideceğim. Oradan e, yaprak toplayacağız. İnşallah orada da sarmayı planlıyorum. Eve de gelir, evde de güzelce konserveyi yaparım. Hem size de fikir olmuş olur. Çok iyi oluyor vallahi öyle hazırlayıp da bir kenarda konserve sarmanın olması. Bir misafir geldiği zaman çat kapı pat kapı ya da bir yere giderken alıp götürüyorsunuz. Kapağını açıp afiyetle yiyorsunuz. Ay gözlerim de yandı bir taraftan vallahi. Evet arkadaşlar, bol soğan doğruyorum içime. Ee, yeşilliklerim burada. Maydanoz, dereotu, bol nane, bol yeşillik. Pirinçle bulguru karıştırdım bugün. Bulguru e, az koydum. Bir bardak bulgur, üç bardak pirinç koydum. Böyle suya da koydum ki biraz rahat açılsınlar. Şu domatesleri rendeleyeceğim. Salça ekleyeceğim. Biraz da baharatlar ekleyeceğim. Çiğden bir iç hazırlayacağım arkadaşlar. Ee, ben şimdi bunları doğrayayım. Daha sonra tekrar görüşürüz. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi içimi hazırladım. Çok güzel bir şekilde. Bol soğan, bol yeşillik, bol baharat, salça, yağ, limon, nar ekşisi, her şeyi kattım. Yok yok içinde. <laughs> Şimdi e, bunu güzelce elimle yoğuracağım. Böyle elimle iyice karıştıracağım. Çok daha özleşecek. Çok daha lezzetli olacak arkadaşlar. Evet arkadaşlar. İçimi hazırladım. Torbaya <laughs> koydum, leğenimi oturtturdum. Aldım elime, gidiyorum şimdi. Size de birazcık buraları çekeyim istedim. Göstereyim istedim. Bakalım. Oo, bu otlar da boyumu geçmiş ya. <laughs> Bakın. Vallahi benden uzunlar ha. Hepsi de gelincikler var. İşte ebe gümeçleri falan vardı. Şu uzun uzunlar da kamış mı bunlar da ne? Bayağı uzamışlar. Ağaçlara bakın.
Evet. Bizim yaşadığımız yerler buralar arkadaşlar. Aslında daha çok yeşillik vardı. Şimdi hep villa yapılıyor, ev yapılıyor. Allah yeşillik de azaldı yani. Şu anda da güneş gözüme geliyor. Ne kadarını çekiyorum, ne kadarını çekmiyorum onu da bilmiyorum ama. <laughs> Biraz şu taraftan çekeyim şöyle. İşte böyle arkadaşlar. Gidelim. Orada da yaprak toplayalım inşallah. Yaprakları saralım. Ben de oğlum için konserve hazırlayayım. İsterseniz size e, bahsedeyim birazcık. İçini yapıyoruz böyle. E, kamerayı kendime çevireyim tabii önce. İçini yapıyoruz. İsterseniz çiğ, isterseniz pişmiş yapabilirsiniz. Hiç fark etmez. Daha sonra sarmaları sarıyorsunuz. İstediğiniz şekilde. İnce, kalın, nasıl sarmak isterseniz konserve şişesine yerleştiriyorsunuz. Güzelce diziyor, diziyorsunuz ama çok sıkı olmayacak şekilde. Çok sıkı olursa e, çok sarmalar sıkır sıkış olur. İçindeki pirinç ve bulgur şişmez, pişmez, çiğ gibi kalır, diri diri kalır, öyle oluyor çünkü. Biraz böyle e, gevşek bir şekilde bırakıyorsunuz. Kavanozun yarısına kadar su ekliyorsunuz. Biraz sıvı yağ. E, yaprağınız tuzsuzsa tuz, içiniz tuzsuzsa yani ona göre tuz. Bu şekilde kavanozları kapatıp tencerede pişiriyorsunuz. Tencereye yerleştiriyorsunuz kavanozları. Sonra su ekliyorsunuz. Tencerede işte e, açık tencerede yapacaksanız kırk beş dakika ile bir saat arasında pişirebilirsiniz. Düdüklü tencerede yapacaksanız benimkisi eski tip düdüklü olduğu için yirmi beş dakika kaynatıyorum. O şekilde yapıyorum. Yine yaparken de gösteririm inşallah fırsat olursa arkadaşlar. Böyle bir ön bilgi vermiş olayım. Şu anda da kolum çok ağrıdı. <laughs> Ben şimdi kapatayım. Orada çekmeye devam ederim. Kolay gelsin komşum. Bereketli olsun.
Sağ ol komşum, teşekkür ederim.
Rica ederim. Ne yapıyorsun? Yaprakları topluyorsun.
Yaprak ayıklıyorum aynen.
<laughs>
Biz saracağız ve yiyeceğiz.
Evet. İnşallah, inşallah. Evet arkadaşlar, komşum böyle topluyor.
Ben de dibini alıyorum.
Atıyor. Ben de dibinden topluyorum yerden poşetime. <laughs> Toplayacağım şimdi. Bir posta bir poşet doldurduk. Onu dur kadın teyzeme verdim. O sağ olsun orada ayıklıyor. Oturduğu yerden. Evet, yaprak ekip işidir değil mi? Tek başına olmuyor.
Aynen, tek başına olmaz.
<laughs> Aynen, sarması da toplaması da. Komşum sağ olsun, ben dedi merdivene çıkar toplarım dedi. Kendini feda etti. <laughs> <laughs> Fedakar kadın.
Bu görev benim. Bu görev benim işim.
Değil mi? Ben de yerdekileri topluyorum, iyi oluyor. Evet arkadaşlar. Biz yapraklarımızı toplayalım. Ondan sonra da sarmamızı saralım inşallah. Yapraklarımız da maşallah çok güzel. Hadi komşum tekrardan kolay gelsin.
Sağ ol canım, teşekkür ederim.
Rica ederim. Kolay gelsin gülüm, ne yapıyorsun?
Sağ ol. Sağ ol. Yaprakları demetliyorum.
Oh.
Poşetleyip dipfrize.
Ellerine sağlık. Birazını da içeriye götürdü komşum. Onları da haşlayacağız arkadaşlar. Teyzem de burada bize yardım ediyor sağ olsun. Tek tek saplarını kopartıyor, demetliyor. Maşallah bayağı da yaprak toplamışız. <laughs> Değil mi? Hadi sana kolay gelsin o zaman.
Sağ ol. Size de kolay gelsin.
Sağ olasın.
Kıldın mı ne?
Ha, kıldım namazımı. <laughs>
Maşallah ne kadar hızlısın.
Hızlı mıyım?
Komşum aynen.
Sen de hızlısın maşallah.
Hı.
İşini, içini hazırlamışsın.
Evet canım.
Oh, mis gibi görünüyor.
İyidir.
Misler gibi de kopmuş. Ne yapıyorsun? Yapraklarımı haşlıyorsun.
Yaprakları haşlıyorum aynen.
Kolay gelsin.
Sağ ol canım.
Evet arkadaşlar, ekip işi gördüğünüz gibi. <laughs> Komşum top, komşum ee, ne yaptı?
Ekip işi böyle olur.
Topladı. Yok, o aldı aldı daldan yere attı.
Evet komşu.
Ben topladım. <laughs> Durkan teyzem de düzeltiyor.
Aynen.
Komşum tekrardan haşlıyor.
Şimdi de şimdi de saracağız.
Söyleyeceğiz değil mi? İnşallah. Hmm, mis gibi mis gibi.
Hmm.
Yaprağın kokusu çok güzel değil mi?
Taze taze.
Taze taze vallahi ya.
Hmm.
Hmm. Hadi o zaman sana kolay gelsin komşum.
Sağ ol canım.
Kaç saniye tutuyorsun ocakta?
Vallahi hiç hesaplamadım ama <laughs> saniyesini. Gelişi güzel.
<laughs> Rengi dönene kadar.
Yani göz kararı aynen. Rengi dönene kadar.
Hmm. Ay hadi bakalım. Yani bir dakika falan değil mi ya? Ben de öyle yani bir iki dakika falan.
Yani bir iki dakika.
Taze ya şimdi.
Taze olduğu için evet.
Aynen bir iki dakika yeterli oluyor.
Hı hı.
Rengi değişsin yeter.
Evet.
Evet arkadaşlar, bu kısa bilgiden sonra <laughs> biz yapraklarımızı sarmaya geçiyoruz. Kız senin içte ne güzel görünüyor maşallah. Hı. Kavurdun değil mi? Kız maşallah.
Hayır, kavurmadım.
Ha?
Çiğ çiğ kavurmadım.
E niye tavaya koydun?
Tavada yaptım. Normal şey, soğan kavurdum.
Ha pardon, ben kavurdun <laughs> sandım.
Soğanı kavurdum zeytinyağıyla. Üzerine şey koydum. Sonra sosunu koydum.
Hmm, anladım.
Domates sosunu koydum.
Ege usulü bu da arkadaşlar.
<coughs> Aynen.
Bu da çok lezzetli oluyor. Bol yeşillikli, mis gibi zeytinyağlı.
Buraları çek. Evet arkadaşlar, biz sarmalarımızı sardık. Çok az kaldı, bitmek üzere. Bakın. Evet, bunların hepsini konserveye koyacağım. İnşallah şişede pişireceğim. Çok güzel bir yöntem arkadaşlar. Sen hiç yapmadın değil mi komşum?
Deneyeceğim ben de.
Dene sen de. Bir ara dene sen de. Güzel oluyor. Oluyor. Konservede yaprak sarması yani. Çalışanlar için güzel bir şey. Canı sarma isteyince hemen bir kapak açmaya bakıyor.
Hazır pişmiş.
Hı?
Hazır pişmiş de iyi olmaz mı?
Hazır pişmiş. Aynen öyle. Evet, kavanozları güzelce yıkadım arkadaşlar. Şimdi sarmaları şöyle yerleştireceğim içlerine. Çok sıkışık koymayacağım çünkü pirinçler daha şişecek. Bunlar çiğ pirinç. Çiğden yaptım içi gördüğünüz gibi çünkü. Şöyle koyacağım. Sonra çok sıkışık oluyor. <laughs> Yapraklar içinden çıkmıyor. Birkaç tanesi heder olduktan sonra çıkıyor önce. Heh. Üzerlerine de şöyle koysam yeterli. Çünkü bunu tecrübe ettim yani arkadaşlar. Bu şekilde yapa yapa. Şuraya bir iki tane daha sıkıştırayım. Hep böyle yani sıkıştırasım geliyor. Gevşek olmasına gönlüm pek razı değil ama. Ay, nereden gösteriyorum? Ha, tam doğru gösteriyormuşum. Evet, böyle. Üstte bir iki tane daha atayım yine de. Fayda faydadır, tamam. Bir tanesi hazır. Şu şekilde. Şu uzunlarını şöyle koyayım. Yani bir de taze yaprakla yaptığınız zaman böyle e, henüz sarılmış bir sarmaymış gibi bir lezzet oluyor ya. Ah, yine fazla koyuyorum. Neyse, fazla koymayayım. Şöyle gevşek olsun, biraz sallansın. Üstüne de şöyle yerleştirelim birkaç tane. Bunlar da şişecek. Bu kadar yeterli. Bakalım. Sizler sarmalarınızı nasıl yapıyorsunuz? Buzlukta mı saklıyorsunuz? Bazıları içine e, pişirerek yapıyor, buzluğa öyle koyuyor. Bazıları pişmiş koyuyor, bazıları çiğ koyuyor. Sizler nasıl yapıyorsunuz? Sizler de fikirlerinizi yazın. Belki bilmediğim şeyler vardır ki mutlaka, yani herkesin yoğurt yiyişi farklıdır arkadaşlar. Fikirleşelim yorumlarda. Sana demedim canım, videoda konuşuyorum.
He, bekle. Tamam, buna da bu kadar koyalım. İyi oldu. Tamam, ah düştü. <laughs> Heh, tamam. Sonra çok şişiyor, çok.
Arabaya vurarsanız para isterler.
Yaprakları nasıl saklıyorsunuz? Ben mesela biraz buzluğa koyacağım. Salamurayı çok sevmiyorum. Sonradan rahatsız ediyor. Ama buzluğa koyduğunuz zaman taze gibi kokuyor. Yani mis gibi oluyor. Hiç haşlamadan direkt koyacaksınız buzluğa. Haşlayıp koyunca kötü oluyor. Şöyle, bu da yeterli. Bazıları çok ince, bazıları kalın olmuş. Olabilir. Önemli değil. Hazırlayayım geldi canım.
Hemen hazırla, gidiyorum.
Tamam. Ben bir çöpü hazırlayayım arkadaşlar. Bu da yeterli. Dur şuraya bir tane daha sıkıştırayım hadi. Azıcık sıkışık olacak ama neyse. <laughs> Olsun.
Kurtarman lazım yol yakınken.
Evet arkadaşlar, kavanozları hazırladım. Şöyle üzerlerinden biraz su ekleyeceğim.
Düşüneceğim bir şeyler ben. Yapacağım artık bir şey.
Kavanozların yarısına gelecek kadar eklemem yeterli.
Neyse hadi benim işe girmem lazım.
Şöyle gördüğünüz gibi yaklaşık bir bardak alıyor ama her şişe farklıdır. Ben şöyle
Bir şey değil.
ekleyeyim. Bismillahirrahmanirrahim. İçim çiğ olduğu için çok az koymuyorum suyunu yani. Pişsin iç birazcık şöyle. Kavanozların yarısına gelecek kadar. İçimin de tuzu biraz iyiydi yani. Ee, o yüzden yaprağa ekstradan bir tuz eklemiyorum. Eğer için tuzu normal olsaydı yaprak içinde biraz tuz ekleyecektim ama gerek görmedim arkadaşlar.
Şimdi sen Hilal'in
Az önce pişirdik yedik. Vallahi birazcık <laughs> lezzeti gayet yerindeydi.
Ne?
Hiç olmazsa son gecesini beraber geçirivereydik kızımızla.
Hı, tamam şöyle.
Biz de böyle acıklı acıklı konuşup içimi dağılama.
Şu minik şişeye de birazcık koyayım.
E sana dedik biz kız vermiyoruz.
Bu aşamada isterseniz limon ekleyebilirsiniz.
İç güveysi oğlan alıyoruz mu?
Limon tuzu koyabilirsiniz.
Ne bileyim bir terslik olur.
Ben şimdi yağ ekleyeceğim.
İç güveysi Ali'nin kızımız gidiverir. Belli mi olur?
Zeytinyağı hepsine.
Kızım bir terslik olacak. Allah Allah, her şeyi hesap ettim. Zaten yukarıdaki alıkoğlanın babasının yanına gitmeye falan niyeti yok sana tasarlama.
Şöyle bir
Tamam be Hüsnü. Olsun be. Gidiveren kızının yanına bak tek başına ağlayıp duruyor içeride.
hepsine yağını da ekleyeyim. Mis gibi pişsin.
Tövbe tövbe. İyi hadi hadi.
Sağ ol Hüsnü.
Tamam, bu işlem de tamam.
Elinin dire.
İyi haydi hadi tamam hadi.
Şimdi kapaklarını kapatıyorum. Ay, olmadı. <laughs>
Ağlama kız, beni de ağlat kendinde.
Evet, şöyle.
Hiç bana bak.
Normal kapatıyoruz arkadaşlar.
Seni duymuşken bak. Baban Kemal'i iç güveysi alacak.
Bismillahirrahmanirrahim.
<laughs> Sen evden gitmeyecek yani. Kızım ne arıyorsun boşu boşuna?
Ya ana, ben Kemal'le evlenmek istemiyorum.
Ne diyorsun kızım sen?
Çok güzel.
Vallahi.
Kızım baban öldürür seni.
Bu da acılı sosmuş zamanında onun kapağı.
Zaten bundan evet diyeceğim Kemal.
Bunu da kapatıyorum.
Sonra da mutlu mutlu oturacağım evde.
Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi tencereye yerleştirelim. Şimdi ben düdüklü tencerede pişireceğim. O yüzden düdüklü tencerede ayarında yapacağım arkadaşlar.
Konuşalım tabii ya.
Şöyle bir, iki, üç, dört tane şişe alıyor herhalde.
Babam evlenmek istemiyor.
Evet, dört tane şişeyi ekledim buna.
Sebep? Suriye meselesi.
Şimdi biraz da su ekleyeceğim.
Ya
Şöyle bardakla ekleyeyim.
herkes her şeyi öğrendi. Ben dedim bununla evlenecek. Adam dedi yok evlenmeyecek, tutturdu. Çıkıştık. Oğlunu aldım getirdim buraya, eve kapattım. E şimdi vazgeçersek ne olacak?
Hı. Evet arkadaşlar, tencerenin yarısına gelecek şekilde de su ekledim.
Usandık usandık vazgeçecek bir şey yok. Bir şey yok.
Şimdi normal bir yemek, normal bir sarma pişirir gibi pişireceğim bunu.
Ne Kader
Ben düdüklü tencerede yirmi dakikada pişiriyorum.
Alacağız oğlunu. İç güveysi, adam için.
Bazen yirmi beş dakikada oluyor. Çiğ iç olduğu için anca pişiyor arkadaşlar.
Kemal barışacak, unutacak, hepimiz unutacağız.
Bunu da o şekilde pişireceğim. Kapağını açmadan sabaha kadar bunu da bekleteceğim arkadaşlar.
Başka yapacak bir şey yok. İşte bana katil olacak.
Sabah görüşürüz inşallah.
O da olur.
Evet arkadaşlar, sabah oldu. Ben bunları akşamdan kaynattım. yirmi beş dakika kaynattım tencerede. Hiç ellemedim. Şimdi sizle beraber açacağım. Sesinden de anladığınız gibi <laughs> sabah oldu. Sabah derken hatta öğlen oluyor ya. Saat on bire on var. Bismillahirrahmanirrahim. Bunları çıkartayım da diğer kavanozlara koyayım. Bismillahirrahmanirrahim. Evet arkadaşlar, bakar mısınız? Sarmalarımız çok güzel pişmiş. Rengi de çok güzel, capcanlı duruyor. Yani hiç kararma olmuyor. Sarmaların dibinde tutması olmuyor. Bir sıkıntı olmuyor yani öyle.
Bakar mısınız? Ay çok güzel olmuşlar maşallah. Yiyenlere afiyet, şifa olsun diyoruz. Bunları oğlum götürecek. Allah izin verirse inşallah, bir aksilik olmazsa. Arkadaşla beraber yiyecekler. Evet şöyle. Ben hatta bunları şöyle ters çevireyim ki şu üstleri biraz e, kuru kalabiliyor. Şu sulu kısmı üstlerine gitsin. Şöyle çevireyim. Evet. Şimdi bu diğer kavanozları koyayım. Bunları kaynatayım. Bu şekilde. Evet, suyunu da ekleyeyim hemen. Bu arada daha kahvaltı yapmadım. Bugün kendime sağlıklı bir kahvaltı tabağı hazırladım arkadaşlar. Nasıl, güzel olmuş mu? <laughs> Bir parça peynir koydum. Yedi zeytin, birkaç domates, salatalık, biber ve yeni dünyalarım var. Bir parça da kepek ekmeği yiyeceğim. Hatta tencereye şöyle getireyim de koyayım. Ah. Yani bu yöntemi daha önce denemediyseniz tavsiye ederim arkadaşlar. Düşünsenize canınız sarma istiyor ama evde yaprak yok. İç yapmaya üşeniyorsunuz ama böyle bir kavanoz sarmanız olursa kapağı açtık mı hemencik yiyebiliyorsunuz. Ya da bir misafir geldi çayın yanına. Hemen bir çeşit olarak koyuyorsunuz. Koca bir tabak dolduruyor yani bir kavanoz. İsterseniz büyük kavanozlara da koyabilirsiniz. Kiloluk kavanozlara. Arkadaşlar ama yani bu bile yetiyor yani böyle bir e, kayık tabağını dolduruyor. Birer ikişer tane alındı mı zaten yetiyor arkadaşlar. <laughs> Evet arkadaşlar. Bu sarma tarifini sizlerle de bu şekilde paylaşmış oldum. Diğer kanalımda da paylaşmıştım ama bu kadar detaylı anlatmamıştım. Orada da tekrar paylaşacağım inşallah bir ara. Evet arkadaşlar, böylelikle bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı, yorum yapmayı, hatta diğer e, sosyal medya e, şeylerinden, platformlarından paylaşmayı unutmazsanız sevinirim. Videolarımı çokça paylaşın <laughs> arkadaşlar, kaydedin, yorum yapın. E, ben de daha çok video atayım inşallah. Bu aralar evet bayağı bir azalttım video atmayı. Çünkü bir tane daha yemek kanalım var, Instagram sayfam var derken işte e, uğraşıyorum, biraz zor oluyor. <laughs> Hepsiyle ilgilenmek gerçekten zor. O yüzden burayı biraz ihmal ettim. Biliyorum, farkındayım. Ama inşallah dediğim gibi e, daha sık videolar atacağım. Dışarılarda atamasam da evlerde çekeceğim videoları inşallah <laughs> diye ümit ediyorum. <laughs> Öyle arkadaşlar. Dediğim gibi lütfen beğenin, yorum yapın, abone olun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.